Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, etimoloji. Etimoloji, kelimelerin kökenini araştıran bilim. Etimoloji, kelimelerin kökenini inceleyen dil bilimi dalıdır. Kelimelerin nasıl oluştuğunu, hangi dillerden türediğini ve zaman içinde nasıl değişikliklere uğradığını anlamak amacıyla bu bilim dalı kullanılır. Etimolojinin özellikleri. 1. Kök araştırması, etimologlar, bir kelimenin kökenini belirlemek için kök analizi yaparlar. Bu analiz, kelimenin geçmişine ışık tutar ve benzer kelimelerle olan ilişkileri ortaya çıkarır. 2. Dil tarihine odaklanma, etimoloji, dilin tarihine odaklanır. Kelimelerin geldiği dönemin kültürü, ticaret yolları ve göçler gibi faktörleri inceler. 3. Dil evrimini inceleme, etimologlar, kelimelerin zamanla nasıl evrildiğini anlamak için dildeki değişimleri inceleyerek dil evrimini anlamaya çalışırlar. Etimolojideki temel düşünceler. 1. Kökler ve ilişkiler, etimologlar, kelimelerin kökenine odaklanırken, benzer kelimeler arasındaki ilişkileri de göz önünde bulundurur. Bu, dil aileleri ve dil grupları arasındaki bağlantıları anlamalarına yardımcı olur. 2. Toplumsal ve kültürel bağlam, etimoloji, dildeki değişiklikleri sadece dilbilimsel değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bağlamda da ele alır. Kelimelerin kullanımındaki değişiklikler, toplumun evrimini yansıtabilir. Etimoloji türleri. Bir yer etimolojisi, belirli bir coğrafi bölgeden gelen kelimelerin kökenini inceleyen bir alt dal. 2. Söz varlığı etimolojisi, bir dildeki genel kelime dağarcığını inceleyen etimoloji türü. 3. Morfemik etimoloji, kelimelerin morfolojik yapısını analiz eden bir etimoloji çeşidi. Etimoloji, dilin derinliklerine inen ve kültürel bağlamda zengin bir anlayış sunan önemli bir dil bilimi dalıdır. Kelimelerin geçmişine bakarak, dilin evrimini ve insanların tarihini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Bu videoda sizlere etimoloji kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.